Ecir ve Sabır. Yazan Hüseyin Rahmi Gürpınar. Çocuğun cenazesi evden çıkarılırken validesi Behiye Hanım, "Ah yavrum, Cemal'im, ananı bırakıp da nerelere gidiyorsun?" figanı sine şikafiyle avazı çıkabildiği kadar bağırdı. Akusi mustaribahanesi duvarlara tesir eden bu canhıraş feryatlar, kalbi maderanesinde çıra gibi iştialini hissettiği zahmı ateşe, o cerihayı firkate devasaz olamadı. Bir şuurane bir şiddetle etrafına saldırarak birkaç cam kırdı, haykırmaktan sesi kısıldı. Nihayet yere düştü, bayıldı. Behiye'yi o hali elim içinde gören validesi Şeküre Hanım, artık torununun yesi mematını biraz unutur gibi olarak hemen kızının yanına koştu. Gelen bir iki komşunun, aşçı kadının muavenetiyle Behiye'ye limon koklattı. Ağzına çiçek suyu döktü, göğsünü çözdü, kollarını ovuşturdu. Bedbaht valide azıcık gözlerini açtı. Etrafına toplananlara göğsünü gösteriyor. Evet, işte orada, eliyle işaret ettiği yerde gayri kabili intifa bir ateş feveran ettiğini anlatmak istiyordu. Şallar içinde, bayramlık kırmızı fesi başında şimdi kapıdan çıkarılan, omuzların üzerinde kuş gibi uçurulan o küçücük tabutun arkası sıra koşmak, onunla beraber toprağa gömülmek arzusunu kısık sesiyle ifama uğraşıyordu. O nevhaları arasında diyordu ki, "Vah Cemal'im, ah yavrum, bu sene büyük tövbenin 18'ine kadar yaşasaydı 5'ini bitirip 6'sına basacaktı. Ne oldu bilmem ki, kimlerin nazarı değdi, ilahi gözleri çıksın. Yavrucağım bir haftalığına uğradı, bir ateş, bir nöbet, hekim, ilaç, hoca, nefes deyinceye kadar ha dostlar, uçtu elimizden gitti. Ah cennet kuşu yavrum. Allah bana ayan etti, benim içime apaşikare doğdu. Ama ben dedim, mektebe başladığı günü başına elmasları taktım, göğsüne şalı bağladım, ne yaraştı, ne güzelleşti. Hanım o ahu gibi gözler, kıvır kıvır kirpikler, pembe pembe ebru ebru yanaklar. O günü yavrumu öpüp koklamaya doyamadım. İki tarafına sallandı. İşte o zaman dedim, bu oğlan bu güzelliğiyle, bu aklıyla yaşamaz dedim. Yavrumu o süsüyle, o şanıyla amin günü paytonun içinde görenler hep maşallah dediler. Şu yukarıki odada hocanın önüne diz çöktüğü vakit Rabbi Yesir'i ezberinden su gibi yanlışsız okuduydu.
Komşulardan biri, sus kardeş, o çocuk değildi, artık bir şeydi o. Büyüyeydi akılda Eflatun'u geçecekti. İşte öyle akıllılar yaşamaz ki. Hani bir gün elmasım aklına geliyor mu? Basma değiştirmek için çarşıya gittikti. O yavrucağız da beraberdi. Biz bir türlü dükkanı bulamadık. Canına bin rahmet. Rahmet ne ya? O zaten cennet kuşu. Makamına gitti bile. Cemal'in basmacı Rum'u görünce bizden evvel işte anne bu demedi miydi? Diğer bir kadın, akıllıydı, akıllıydı. Aa yok hanım, çok akıllıydı. Aklımdan hiç çıkmaz. Ben bir gün evin kapısı önünde küfeciden çalı fasulyesi alıyordum. Herife çeyrek bozdurdum. Nasıl oldu bilmem, hesabı karıştırdık. Galiba ben heriften 70 para istiyordum. O bana 90 para veriyordu. Ayol hile etme, benim senden alacağım 70 para, bana niçin 90 para veriyorsun diye haykırdım. Fasulyeci de bana, hanım hiç aklın yok mu? 70 parayla 90 paranın hangisi ziyade dedi. Benim de zihnim karıştı. Doğrusunu birdenbire bulup çıkaramadım. O aralık kapının önünden yavrum, ah Cemal'im geçiyordu. 6-7 kadın hep bir ağızdan, ah Cemal'im dediler. Yavrumu çağırdım. Oğlum gel, şu herif beni aldatacak. 70 parayla 90 paranın hangisi büyüktür dedim. O küçücük gözlerini yüzüme dikti, biraz düşündü. 70 para büyüktür cevabını verdi. Sonra ben de, ben biliyorum zahir, şu çocuk olmasa beni aldatacaksın tekdiriyle herifi savdım. En yüksek ses valide-i firkatzedenin olmak, komşu hanımların inceli kalınlı refakat giriyeleri de buna inzimam etmek üzere bir saat kadar böyle Cemal'in takatı mahasiniyle yaş döküldü, feryat edildi. Biraz senalara hiffet, gözyaşlarına sükun gelmek üzereyken 5-6 yaşındaki çocuğunu elinden tutmuş bir komşu hanım daha zuhur etti. Odaya girer girmez Hazirun'dan bir kadın yeni gelene elindeki çocuğu işaret ederek, "Ayol Mehmet'in için getirdin. O Cemal'le kırklı değil miydi? Şimdi Behiye Hanım görecek, meraklanacak, yine feryada ayyuka çıkacak, zavallı kadın biraz susar gibi olduydu," dedi. Yeni gelen kadın, "Aa, ne yapayım kardeş, kime bırakayım, evde kimse yok ki." Eliyle cenazeyi işaret ederek, "Bizimki oraya gitti, kaynanam evde ama o artık insandan sayılmıyor ki, yerinden kalkamıyor. Sahi midir yoksa inadına mı yapar bilmem ki, yine bu gece ne döşek kaldı ne yorgan, başıma geleni anlatsam 40 yıl bitmez." Öteden Behiye Hanım Mehmet'i görerek validesinin elinden çekip alır. Bağrına bastırarak yine üst perdeden, "Ah yavrum, Cemal'im, bununla kırklıydı."
Çocuğu öper. Bütün yesi maderanesi kuvvete inkılapla kollarına sereyan etmiş gibi, Behiye bağıra bağıra Mehmet'i göğsü üzerinde sıkıştırınca neye uğradığını bilemeyen biçare çocuğun bütün kanı çehresine hücum eder. Gözleri fincan gibi büyür. Behiye Hanım'ın "Ah Cemal'im" figanı nemidanesine kucağındaki Mehmet'in şiddeti tazyikinden "Aman anne ben de ölüyorum" feryadı muhakkikanesi karışır. Behiye yine kâmet-i matemini azıştırır. Bayılmak derekelerine gelir. O aralık ne yaptığını bilmez bir halde kucağındaki Mehmet'i bohça gibi kaldırıp karşıya fırlatarak "Benimki benden gitti, besleyemedim, öldü. Allah'ın emri böyleymiş, ne yapayım? Ellerinki yaşasın, vallahi haset etmem, güle güle büyüt kardeş" dedi. Mehmet fırlatılınca başını mindere çarptı. Kadının taziki mateminden kurtulduğu için çocukcağız artık sevincinden kafasının acısını hissetmeyerek validesine sokulup sordu. "Anne, Behiye Hanım'a ne oldu böyle?" Validesi usulcacık kulağına, "Cemal öldü de," dedi. "Cemal öldü mü? Öldüyse nereye götürdüler?" "Sus canım, mezarlığa götürdüler." Orada ne yapacaklar?" "Şimdi ağzını koparırım. Mezarlıkta ölüyü ne yaparlar? Gömerler." Mehmet bir ağlama tutturarak, "Anne ben ölürsem beni gömmesinler, istemem, istemem" dedi. Karşıdan bu muavereyi işiten Behiye Hanım avazı çıkabildiği kadar 3-4 defa haykırarak, "Ah eşlerim, dostlarım, benimkini gömdüler, işte o kara topraklara soktular, o pamuk gibi oğlan nerelerde? Yerlerin altında, hay hay." İhtiyar bir kadın, "Kızım Behiye, kendini o kadar harap etmek iyi değildir. Allah'ın emrine razı değil misin? Cenab-ı Hak onu senden ziyade seviyormuş, aldı, ne yapalım? Elden ne gelir?" Diğer kadın, "Ah hanım, dokunmayınız ağlasın, ağlamak iyidir, içinin zehri akar. Naciyem öldüğü vakit ben tıkandım, bir türlü ağlayamadım da sonra hüt dağı gibi karnım şişti. O zaman bizimki Hallac Hoca'ya gösterdi. Gözlerinin zehri karnına akmış dedi. Ah validedir, canı yanıyor. Şimdi onun yüreği çıra gibi parlar şöyle. Hala kırdı mı bu? Bağır kardeş, bağır. İçinin zehri boşansın. Sonra kütükler gibi şişersin." Diğer bir kadın, "Ah hanım, ağlama öğüdü verme öyle. Ölüye ağlamak günahtır. Bunun kitapta yeri var. Sen Kızıltaş'ta Gümüş Selvi'nin vaizini dinlemedin mi?" dedi.
Bu matemzede valideyi teselli için Allah ecir sabır versin demeye gelen kadınların 3-4 gün arkası kesilmez. Ecir ve sabır kelimatının medlullerine bakılırsa, gelenlerin vazife-i taziyeti ağlayanı susturmak olacağına şüphe yokken, bilakis giriye ve figana teşvik edenler görülür. Her yeni gelinin taziyeti cedidesiyle Behiye Hanım'ın cerihayı teessürü tazelene tazelene, biçare kadın bir hafta zarfında o kadar gözyaşı döker ki artık gudedi ayniyesinde sermaye dümu kalmaz. Gözleri kurur. Fakat gelen kadınların tarzı taziyetlerine karşı ağlamamak mümkün değil ki. Ödülsüz suallere, firkati müeddebeye uğramış bir valideyi çıldırtacak nevinden tesellilere mukabil ağlamamak kabil olmayacağını, kabil olsa da ayıp olacağını görür. Bu birinci haftada konunun komşunun taziyeti biter. Şimdi çocuğun vefatını geç haber alan uzaktaki ehibbaya sıra gelir. Bait semtlerden, hatta deniz aşırı yerlerden her gün bir iki kafile kadın zuhur eder. Her ne kadar çocuğun vefatı üzerinden 8-10 gün geçmişse de son gelenler vakayı yeni duymuşlar. Onlar için hadise taze demek. Ne kadar bağırır çağırırlar, ishar-ı teessürde ne derece şiddet gösterirlerse kendilerini o nispette ispatı meveddet etmiş addiyle daha sokak kapısından girer girmez, "Gelemediğimiz için bizi affedin, vallahi yeni duyduk. Ah kardeş, o tombul oğlan şuralarda koşup gezen o güzel Cemal gitti ha. Aman aman sus, söylemeye insanın dili varmıyor. Vah yavrum." O şiddet-i teessürün kalplerde uyandırdığı amik bir rikkatle hanım hanımın, hizmetçinin boynuna sarılır. Gelenlerin dereceyi hususiyet ve samimiyetlerine göre evvela bir matem öpüşmesidir başlar. Müteakiben gözyaşları birbirine karışarak vaveylaya girişilir. Bu sokak kapısı faslı. Bunun mabadi müessiri yukarıda itmam edilir. Birkaç günde bu surette geçer. Fakat artık Behiye Hanım'da ağlayacak hal kalmaz, avurdu avurduna geçer. Biçarenin sıhhatinden validesi, zevci endişeye düşerler. Etibbaya müracaat olunur. Doktorlar Behiye'nin katiyen ağlatılmaması, gezdirilmesi, tahfifi teessürüne uğraşılması, hasılı çocuğun acısını unutması esbabına tevessülü tavsiye ederler. Şeküre Hanım, elan ardı kesilmeyen ecir ve sabırcıların önüne çıkarak, Behiye'nin yanında artık ecir ve sabır sözü etmemeleri, ölen çocuktan asla bahsolunmaması lüzumu doktorlar tarafından şiddetle ihtar edildiğini söyler. Bu tembihi hilafında harekette bulunacakların Behiye'nin yanına çıkmamalarını rica eder. Fakat kadınların hepsine söz anlatmak kabil mi?
İkisi rica istirham dinlerse üçü kulak vermez, yine bildiğini söyler. Böyle bin tembih, istirham ve ihtarla Behiye'nin artık hasta düşen o zavallının yanına çıkarılan kadınlar, Şekure Hanım biraz odadan ayrılır ayrılmaz evvela birbirlerine, yavrucuk tosun gibiydi. Acaba ne oldu? Hangi hastalığa tutuldu? Ah sormaya da bir türlü dilim varmaz ki. Ah nasıl varsın kardeş, öyle gürbüz çocuk. E bir varmış bir yokmuş dünyası bu. Hastalık gelince cılıza gürbüze bakar mı? Behiye kurumuş dudaklarıyla bu suallere cevap vermeye uğraşarak, evet tosun gibiydi diyordu. Şuralarda geziyor, koşuyordu. Bir akşam mektepten geldi, başcağızını dizime dayadı. Baktım yavrumun neşesi yok. O gece yemek yemedi. Anne üşüyorum dedi. Örttük, bastırdık. Sonra vücudunu bir ateş sardı. Gaseyanlar başladı. Nesi varsa hanım başcağızındaydı. Yavrucuk hep başını alnını gösteriyordu. Gözleri çakmak çakmak oldu. Aklımız başımızdan gitti. Hekim, hoca, buzlar, karlar, ilaçlar. Hastalığın haftasında mıydı neydi? Kardeş, bir akşam düşmanlarıma da yazık. Yavrumun çehresi değişti. Ben ilacı içiyor zannediyordum. Meğer o çene atıyormuş. Uçtu hanım, gitti yavrum. Ah Cemal'im. Hikayenin bu noktasında güya Cemal o dakikada yeniden teslimi ruh etmiş gibi yine vaveyla başlar. Şekure Hanım odaya koşar ama ekseriya kızını bayılmış bulur. Behiye'nin validesi böyle rica ve istirhamla kadınlara söz anlatmak kabil olmayacağını görerek son tedbir olmak üzere gelenleri Behiye'nin yanına sokmadan evvel ölen çocuktan bahsetmeyeceklerine dair birer ikişer defa yemin ettirmek çaresine başvurur. Fakat maatesüf bu tedbiri de müsmir olmaz. Böyle yeminlerle Behiye'nin yanına salıverilenler meyanında ahit şikenane harekete cüret edenler, yemini bozanlar eksik olmadığı gibi sözünü tutacak kadar metanet gösterenler de ölen çocuğa dair cehri değil fakat zımni beyanı teellüm etmekten kaşla gözle olsun o ecir sabır manasını ifhamdan kendilerini bir türlü alamıyorlar, herhalde Behiye'yi ağlatıyorlardı. Hadise-i vefatı en geç haber alanlar, ecir ve sabır versin demeye şitapta tehür etmiş olduklarını ahbaplık dostluk şanına bir türlü vermeyerek bu tehürlerini affettirecek bir isticalle taziyete koşuyorlar. Sokak kapısından girince bunların istikbaline çıkan Şekure Hanım, felaket dide kerimesi Behiye'nin keyifsizliğinden, binaenaleyh cennet kuşu Cemal'in hatırası fartı teessürünü mucib olduğu için artık onun yanında çocuğun vefatına dair kelime-i vahide ağza alınmaması hakkındaki etibbanın tembihatı müekkide ve katiyesinden bahsederek gelenleri maal kasem birer birer zapt-ı lisana bilicbar kızının yanına sokuyordu.
Odaya girilip de Behiye bu kadınlarla karşı karşıya gelince misafirler şu ziyaretten maksatları Allah ecir sabır versin demek olduğunu kalen değilse de halen pekala anlatıyorlardı. Behiye'ye initaf eden ilk nazarlarıyla "Vah zavallı kadın, ne kadar bozulmuşsun. Hani yavrucuğum, çocukcağız şimdi senin avuşu nermini nüvazişine bedel siyah katı topraklara mı gömüldü?" Evet, sakin bir çehreyle bu meali müteşi pekala ifham ediyorlardı. Behiye onların, onlar Behiye'nin yüzüne bakarak manidar, mamumane nazarlarla bir kere bu tefhim ve tefehüm vuku buldu mu, firkatzede valide artık dayanamıyor, mukaddime-i geriye olan ufuktan bir hı hı salıveriyor, bu hı hıya misafirler tarafından öhö öhölerle mukabele ediliyor. Sonra mendiller çıkıyor, iş fitili alıyor, bayağı küçük bir matem ediliyor. Artık limonlar, çiçek suları, kordiyaller, teskin-i yeis ve helecanda bir tesir kalıyordu. Hem bu matem bir matem-i zımni sayılıyor, sarihi değil çünkü Cemal'in ismi hiç kale alınmadı. Güya misafir hanımlar naksı ahdetmediler, yeminlerini bozmadılar. Allah ecir ve sabır versin sözü alenen söylenmedi. Fakat ölmüş çocuğun bütün mehasini, ahval ve efali yegan yegan tadad olunaydı, elemdide validesi işte ancak bu kadar ağlayabilirdi. Şeküre Hanım bu suretle de matemin önünü almak kabil olmadığını görünce gelenlere kapıyı açmamaya karar verdi. Aşçı kadın, küçük hizmetçi kız ve evde bulunan sairelerine evvela pencereden bakarak gelenlerin ecir sabırcı olmadıkları anlaşılmayınca kapıyı açmamalarını sıkı sıkı emir ve tembih eder. Fakat küçük evlerde böyle bir emrin infazı hükmü ne kadar müşküldür. İçeride cıvıl cıvıl kalabalık kaynarken kapıyı çalana o haneyi boş zannettirmek kabil olur mu? Aşçı, hizmetçi makulesi kadınlar bu emrin hükmünü yerine getirebilmek için bir iki defa eseri kıyaset gösterirlerse, üçüncüsünde emri de tembihi de yerli yerince unutarak bakmadan kapıyı açıverirler. Korkulan şeyin vukuundan sonra akılları başlarına gelir. "A, ben kapıyı açmayacaktım ama unuttum" derler. En büyük medar mazeretleri de işte bu sözlerden ibaret olur. Biçare Şeküre Hanım ne yaptı, nasıl hareket ettiyse kızını bu ecir sabırcıların derdi tesliyetinden kurtaramadı. Behiye'nin her gün ayıla bayıla hali gittikçe vehamet peyda etti. Nihayet çocuğun vefatından 1,5 ay kadar sonra o haneden bir ikinci tabut daha çıktı ki bu da ecir ve sabrını yavrucağının karibi lahdinde aramaya giden, daha doğrusu ziyaretçilerin ağlata ağlata öldürdükleri valide-i bedbaht idi.
Cenaze evden çıkar çıkmaz Şekure Hanım odunluğa indi. Kızının vefatından dolayı kendine en evvel ecir sabıra gelecek en hatırşinas dostuna acısına sabrolunmaz bir yara açmak için boylu boslu bir meşe sopası intihap etti. Hani senin Behiyen, anasını kocasını bırakıp da nerelere gitti? Ah kara toprak neler alıyor? Zavallı Şekure, ne talihsiz başın varmış, ağla, ağla içinin zehri aksın feryadı taziyetiyle kapıdan içeri girenlerin başına gözüne indirerek birkaçını ağırca yaraladı. Torununun, mütakiben kızının gaybubeti fartı teessürüyle Şekure Hanım'ın tecennün ettiğine hükmolundu. Ertesi günü mahallece lazım gelen ilmuhaber bir tanzim biçare kadın Darüşşifa'ya gönderildi. Şekure Hanım'ın darbe-i intikamından tadacak kadar erken davranmaya muvaffak olamayarak uzaklardan gelen taziyetçiler, o hanede Allah ecir sabır versin diyecek, uzun uzadıya ağlatacak kimse bulamadıklarına çok meyus oldular. Mahsunen avdet ettiler. Henüz Behiye'nin vefatını işitemeyerek hala mı hala Cemal'in ecri sabrı için gelenler de vardı. Bunlardan Behiye'nin vefatını, Şekure'nin felaketini haber alanlar, vah vah diyordu. Behiye ölmüş, anası da acıdan tımarhaneye gitmiş. Acaba evde başka kimse yok mu? Bari aileden birini bulup da Mevla ecir sabır versin diyeydik zemininde beyanı teessüf edenler çok oldu. El an taziyetçilerin arkası kesilmediğini zavallı Şekure Hanım tımarhaneden duyarak fartı hiddetle sonradan sahiden çıldırdı. Buna da kimse şaşmadı. Herkes hatuna hak verdi.